Pardon kardeş. Ya bir otel varmış da buralarda.
Başkasına sor.
Bir türlü bulamadım. Allah rızası için bir baksan.
Hiç vaktim yok ama ver hadi. Büyüt bakalım neresiymiş burası?
Bak abi biz buradayız. Otel de şuralarda bir yerde.
Ne oluyor lan?
Sürpriz. Koş hadi koş.
Ulan dikildik buraya anasını satayım, esnaf gözetliyoruz ya. Alo abi. Abi burada yaprak kımıldamıyor, haberin olsun.
Bir şey olmasına gerek yok oğlum. Sadullah'ın emri gelene kadar bekleyeceksin işte.
Üf, ağaç oldum abi burada ya.
Başka işin mi var lan? Bekle işte. Güzel.
Baybars'a da El Fatiha, annesine de. O kadar para, güç hiçbirine yaramadı.
Galiba zengin olmak da zor. Hele bu ülkede. Kimin nereden çökeceği belli olmuyor.
Zenginlere de üzüleceksek. Oo.
Selam.
Selam kardeşim.
Ne haber Aylin?
Ne olsun? Cenaze kalkıyor, ona bakıyoruz emekli yaşlılar gibi.
Baybars değil mi?
Genç çocuktu. Yanlış çoktu ama ölmesine de gerek yoktu.
Adama hap diye zehir vermişler.
Artık nasıl içeri soktularsa.
Konuşsa faydalı olurdu. Sado'ya kadar götürürdü bizi. Daha iyi korumak lazımdı. Neyse.
Bana mı diyorsun Kadir?
Ortaya konuşuyorum kardeşim. Niye rahatsız oldun?
İmalı laflara gerek yok. Güzel konuş.
Hadi yemeğe çıkalım o zaman. Ne dersiniz?
Evet ya, çok acıktım. Değil mi Kadir? Hadi gidelim.
Sen bir dur bir dakika. Emre. Ben düşündüğüm neyse onu söylerim birader. Seni ne rahatsız etti bir söylesene bana.
Karnından konuşman rahatsız etti. Bir şey diyeceksen bak yüzüme, dosdoğru söyle kardeş. Delikanlı adam böyle yapar.
Beyler, biraz sakin ha. Hı? Sakin.
Tamam, uzatmayın.
Hadise bak sen ya. Delikanlılığı senden mi öğreneceğiz? Hayırdır?
Ne oluyor? Hadi ben de kalktım. Oldu mu?
Şşt! Allah Allah, ne yapıyorsunuz?
Emre, bak.
Hop hop. Ya siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Sakin, sakin lütfen.
Bir şey yok.
Tamam.
Konuşuyoruz.
Yok, ona horozlanmak denir. İkiniz de sakin olun lütfen. Siz arkadaşsınız.
Hem de silah arkadaşısınız. Hadi Kadir, uzatma gel.
Emre sakinleş sen de.
Boş ver burayı, gidelim hadi.
İyi olur, sen çok gerildin.
Bekliyorum hadi. Kim atacak ilk taşı?
Ben tabii ki. Ne oldu şimdi Kadir? Gerek var mıydı buna?
Emre ikidir bana ters gidiyor. İleri geri konuştu, ben de karşılık verdim. Suçlu ben miyim şimdi?
Kardeşim biz suçlu falan aramıyoruz.
Ben gidiyorum. Geliyor musun?
Geliyorum. Görüşürüz.
Bunlar amma gerilmiş ya. Ne oldu böyle?
Bilmiyorum ki. Egolar çarpıştı herhalde. İnşallah uzatmazlar.
Alnından tek kurşun. Bildiğin mafya infazı.
İçeride bir sürü kostüm bulmuşlar. Polis kostümü, itfaiye kostümü, zabıta, asker, general, ne varsa hepsi işte.
Demek herifin olayı üniformalı dolandırıcılıkmış. Bizi de öyle yakmadı mı abi?
Üniformalı dolandırıcı ne oğlum? Öldü diye sevimli mi oldu? Herif sahte üniformayla geldi. Elimizdeki şüpheliye ilaç verip öldürdü gitti. Aşağılık katilin teki işte.
Acaba kim susturmak istedi? Ha Emre, anlat bakalım.
Komiserim, maalesef görgü tanığı yok. Kamera deseniz bu sokakta hiç yok. Nasıl yardım edebilirim bilmiyorum.
Tamam, cinayet şube yoldadır. Bizlik bir şey yok abi.
Ama illa yardım edeceksen birader, olay yeri raporunu el altından bize yolla. O şahane olur, tamam mı?
Ayıp ettiniz komiserim.
Eyvallah, hadi gidelim.
Hadi kolay gelsin
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Toplanınca hemen raporlayacağım.
Gel, geç bakalım şöyle.
Ne oluyor böyle apar topar? Ben neden buradayım?
Koray Bey'i tanıyor musun?
Hayır, kimdir kendisi?
İçişleri Bakanlığı müfettişlerinden Koray Gündoğdu.
Memnun oldum efendim.
Bence acele etme.
Niçin burada olduğumu üstleriniz birazdan açıklayacak Ünal amirim. Ancak sözü uzatmadan kimliğinizi ve silahınızı teslim etmenizi isteyeceğim.
Ama şimdi...
Soruşturma altındasınız. Sonuçlanana kadar da açığa alındınız.
Asude'nin ölümü, oğlu Baybars'ı koruman, kollaman ve torbacı Semih. Detayları müfettiş bey soracak, sen de anlatacaksın. Ama ben işin sonunu merak ediyorum Ünal. Ne dersin? Sadullah çıkar mı arkadan?
Koray Bey'i duymadın herhalde ha? Silahın ve kimliğin.
Ben şaşkınım açıkçası. Hakkımdaki iddialar nedir? Neden buralara geldi mesele? Ben bunu bilmek isterim.
Hepsini öğrenirsin. Hepimiz öğreniriz meselenin aslını. Değil mi Koray Bey?
Muhakkak müdürüm.
Biz şimdi sizi baş başa bırakalım. Yani malum, işiniz uzun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun Rıza müdürüm. Sağ olun.
Hadi hadi.
Bir saniye.
Geçmiş olsun.
Geçince görüşürüz.
Havalara bak. Ne diyorsun? Köstebek bu herif mi sence?
Bilmiyorum ama buysa hiç şaşırmam yani.
Kimse şaşırmaz.
Ünal'ı el altından araştırsaydık keşke baba. Böyle göz göre göre üzerine gidince ne olacak ki?
Diyelim ki herif gerçekten köstebek. İzlendiğini bilince hata yapmayacak. O zaman ne geçecek elimize?
Denemedik mi o yolu da? Habire birilerinin cesedini attılar önümüze.
Aykut, Hikmet, hepsi de intihar süsüyle öldürüldü. Çıktı oyundan.
Bu sefer de böyle mi bastıracağız yani?
Asıl hedefi unutmayın çocuklar. Sadullah. Köstebeği çözmek, o işi de bitirmek demektir. İster gizli, saklı, ister böyle açıktan. Bu iş haddinden fazla uzadı.
Eğer bu işin altından da Ünal çıkarsa zaten zor sabrediyorum. Gerçekten kimse alamaz elimden o hayvanı.